Sevgili izleyiciler, bu haber hayat kurtarabilir. Almanya'nın en yaygın dolandırıcılık yöntemleri listelendi. Güvenli İnternet Günü'nde Almanya'da en yaygın kullanılan siber dolandırıcılık yöntemleri açıklandı. Alman Federal Bilgi Güvenliği Ofisi, Güvenli İnternet Günü sayılan altı Şubat'ta internetteki en büyük dolandırıcılık yöntemleri ve tuzaklarını listeledi. Ofis raporlarına göre siber dünyadaki tehdit son dönemlerde eskisine göre çok daha büyük. Özellikle yapay zeka gibi yeni teknolojiler pek çok fırsat sunarken aynı zamanda tehlikeler de barındırıyor. İnternetin yanlış ve bilinçsiz kullanımı bir anda ciddi mağduriyetler yaşamanıza neden olabilir. Belgeler, fotoğraflar ve videolar gibi tüm verileriniz aniden kaybolabilir ya da dolandırıcılar kredi kartı bilgilerinizi kötüye kullanabilir. İşte internette gizlenen en büyük tuzaklar. Birincisi kimlik avı dolandırıcılığı, kimlik avı saldırıları, kullanıcı adları, şifreler ve kredi kartı numaraları gibi kişisel bilgileri çalmayı amaçlıyor. Dolandırıcılar genellikle güvenilir bir şirket gibi davranarak sahte e-postalar gönderiyor ve sahte web siteleri oluşturarak kullanıcıları hassas bilgileri ifşa etmeleri için kandırıyor. Kötü amaçlı yazılımlar ve virüsler var sırada. Güvenli olmayan kaynaklardan dosya indirmek, kötü amaçlı yazılımların bilgisayarınıza girmesine neden olabilir. Bu programlar hassas verileri çalabilir, sisteme zarar verebilir veya diğer kötü niyetli faaliyetler için kullanılabilir. Kimlik hırsızlığı. Suçlular sizin adınıza işlem yapmak veya suç işlemek için kişisel bilgilerinizi çalmaya çalışır. Bu kimlik avı bilgisayar korsanlığı veya fiziksel cihazların çalışması yoluyla yapılabilir. Sahte mağazalar, dolandırıcılar tüketicileri asla teslim edilmeyen ürünleri satın almaları için kandırmak amacıyla sahte çevrim içi mağazalar oluşturuyor. Sosyal ağ tuzakları, siber suçlular kişisel bilgileri toplamak ve oltalama saldırıları gerçekleştirmek için sosyal ağları kullanırlar. Örneğin kullanıcılar çocuklarının veya evcil hayvanlarının isimlerini açıklarsa saldırganlar bu bilgileri olası şifreler oluşturmak için kullanabiliyor. Fidye yazılımı var. Fidye yazılımı bir bilgisayardaki verileri şifreleyen ve daha sonra şifresini çözmek için fidye talep eden bir kötü amaçlı yazılım türü. Halka açık Wi-Fi'ler. Halka açık Wi-Fi ağlarını kullanmak genellikle güvenli olmadıkları için riskli olabilir. Suçlular bu ağlar üzerinden veri trafiğini izleyebilir ve kişisel bilgileri de ele geçirebilir. Sahte görüntüler ve videolar, dolandırıcılar kafa karışıklığı yaratmak, yanlış ifadeler yaymak ve görüşleri etkilemek için internette ve sosyal medyada yapay zeka tarafından oluşturulmuş görüntüler, ses ve video dosyalarını da yayabiliyor. Peki bunlara karşı ne yapmalı? Güçlü ve kişiselleştirilmiş parolalar kullanın. Her çevrimiçi hizmet için benzersiz ve güçlü bir parola kullanın. Güçlü bir parola en az sekiz karakter uzunluğunda olmalı ve büyük küçük harfler, rakamlar ve özel karakterler de içermelidir. İki faktörlü kimlik doğrulamayı mutlaka etkinleştirin. Mümkün olan her yerde iki faktörlü kimlik doğrulamayı etkin tutun. Bu ikinci bir doğrulama adımı gerektirerek Ek bir güvenlik katmanızı sağlıyor. Yazılımlarınızı düzenli olarak güncelleyin. İşletim sisteminizi, tarayıcınızı, e, antivirüs yazılımınızı ve bilgisayarınızdaki veya mobil cihazınızdaki diğer tüm programları her zaman güncel tutun. Güncellenen yazılımlar genellikle güvenlik açıklarını kapatır. E-postalara karşı dikkatli olun. Beklenmedik e-postalara, özellikle de bağlantı veya ek içerenlere şüpheyle yaklaşın. Gönderenin e-posta adresini dikkatlice kontrol edin ve şüpheli bağlantılara tıklamaktan da kaçının. Güvenli bağlantılar kullanın. Halka açık Wi-Fi ağlarını kullanmanız gerekiyorsa verilerinizi korumak için V P N yani e, size özel ağ bağlantısını kullanın. Sosyal ağlardaki güvenlik ayarlarınızı kontrol edin. Sosyal ağ hesaplarınızın gizlilik ayarlarını düzenli olarak kontrol edin ve kişisel bilgilere erişimi sınırlandırın. Bilgileri eleştirel bir gözle kontrol edin. Kişisel bilgilerinizi çevrim içi paylaşırken dikkatli olun. İstenen verilerin gerçekten gerekli olup olmadığını düşünün ve yalnızca güvenilir kaynaklarla paylaşın. Yedekleme mutlaka en önemli, verilerinizin harici sürücülerde veya bulutta düzenli yedeklerinizi oluşturun. Bu fidye yazılımı saldırıları durumunda verileri geri yüklemenize yardımcı olabilir ya da sabit diskiniz bozulursa veya dizüstü bilgisayarınız kaybolur veya çalınırsa e, ya size yardımcı olacaktır. Online alışveriş yaparken dikkatli olun. Günümüzün en önemli meselelerinden bir tanesi çevrim içi işlem yaparken güvenli web sitelerine dikkat edin. Ayrıca hassas bilgilere halka açık bilgisayarlar üzerinden erişmekten de kaçının. Hesabınıza göz kulak olun. Olağan dışı faaliyetleri hızlıca tespit etmek için banka ve kredi kartı ekstrelerinizi düzenli olarak kontrol edin. Çok zamanınızı almayacaktır. Şüpheli faaliyetleri de e, görürseniz eğer derhal bildirin. Eğitim ve farkındalık. En son çevrim içi tehditleri takip edin ve kendinizi eğitin. Eğitim dolandırıcılığına karşı önemli bir savunmadır bu. Ancak tüm dikkatlere rağmen bazen kişisel veriler çalınabiliyor. Bazen bilgilerimizin depolandığı şirketler de saldırıya uğruyor. Her durumda saldırıyı bildirmek ve şifrenizi mümkün olan en kısa sürede değiştirmek her zaman önemli olacaktır. Bu bilgilere dikkate alın diyelim. Konuyla ilgili yorumlarınızı, sizin başınıza gelen güvenlik tehditlerini de bizlerle paylaşabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere.